Bariyerlerden atladılar, polisten koşarak kaçmaya çalıştılar. Karantina bölgesinden çıkan iki kişi kısa sürede yakalandı. Görüntüler Antalya'nın Muratpaşa ilçesine bağlı Yeşildere mahallesinde kaydedildi. Virüs tedbirleri kapsamında karantinaya alınan mahallenin bazı bölümlerine giriş ve çıkışlar durduruldu. Ancak mahalledeki iki kişinin bariyerlerden atladığı fark edildi. Koşarak kaçmaya çalışan şüpheliler kısa süreli kovalamacanın ardından yakalandı. İki kişiye de karantina kurallarını ihlal ettikleri gerekçesiyle üç bin yüz ellişer lira para cezası kesildi.
İçmek için girdiniz, niyetiniz oydu, kayboldun içeri, doğru mu? Arkadaşın nerede senin?
Kentte karantina uygulanan bir diğer yer Kızılarık Mahallesi.
Gitti.
Aziz G, karantina altındaki mahalleye ulaşmak için kanalizasyona girdi. Ancak içeride mahsur kaldı. Yardım isteyen Aziz G'nin sesini duyanlar polise haber verdi. Ekipler rögar kapağını açarak genci merdivenle dışarı çıkardı. Şüpheliye üç bin yüz elli lira ceza kesildi.
Köyden gelmiyorsun değil mi? Diğer taraftan geliyorsun.
Abi evden geliyorum.
Üçüncü olay yine Yeşildere Mahallesi'nde Gazi Bulvarı'nda meydana geldi. Polis ekipleri demir bariyerlere yaklaşan bir kişiyi uyardı. Ancak genç uyarılara rağmen mahalleye girmeye çalıştı.
Bak halen sosyal mesafe uymuyorsun. Halen sana para cezası yazmak zorunda kalırım.
Ekipler tarafından durdurulan Bülent G'ye üç bin yüz elli lira cezai işlem uygulandı.